Bugün öyle bir noktaya gelindi ki Batı medeniyeti bize şunu söylüyor. Diyor ki dünya tarihi, insanlık tarihi sıfır noktasından başladı. Sıfır noktasından öyle bir başladı ki insanlar dünyaya geldiğinde ilk insan diye bir şey var. Bizim kafamızda bile bu var. İlk insan diye bir şey var. Bu konuşma bilmiyor. Mağaralara resim çizerek derdini anlatıyor. Ee, konuşmayı bile sonradan icat etti. Yazıyı sonradan icat etti. Ee, önce avcı toplumu vardı, sonra toplayıcı oldu, sonra işte taşları cilaladılar, sonra demiri buldular, sonra silah yaptılar, alet edevat yaptılar, sonra tarıma geçildi, sonra ev yapmaya başladılar. Önce mağaralarda yaşıyorlardı vesaire. İlkelden gelişmişe doğru bir medeniyet tarihi, bir medeniyet inşası söz konusu. İlkelden yukarıya doğru bir çizgi çizdiğinizde en tepeye de kendilerini koyuyorlar. Neden? Diyorlar ki biz son beş yüz yıldır bütün dünyanın zengini de biziz. İnsanlığa ne getirilmişse, ne buluş yapılmışsa, ne keşif yapılmışsa onları da biz yaptık. İnsanların nasıl huzur ve barış içerisinde yaşayacağının kurallarını da biz koyuyoruz. Bunların tanımını da biz yapıyoruz. Bizim kavramlarımıza göre, bizim düşüncelerimize göre konuşacaksınız. Bilimi de buna göre yapacaksınız diye bize söylüyorlar ve biz de hiç bunların e, tenkidini yapmadan, bunlarla ilgili doğru mudur, yanlış mıdır, başka bir alternatifi var mıdır diye artık düşünme şansımız bile olmadan dünya tarihini bile o şekilde okuyoruz. Ve bu sadece bilimsel olarak, bilimsel araştırmalar neticesinde ortaya koydukları bir sonuç olarak değil. Bunu biraz önce bahsettim, açayım. Sömürüyle yapıyorlar. Bunu hırsızlıkla yapıyorlar. Bunu işgal, e, katliam, soykırımlarla yapıyorlar. Şimdi dışarıdan bakıldığında Batı o kadar parlak, o kadar güzel üniversiteleri var, o kadar güzel yönetim sistemleri var, o kadar muhteşem şehirleri var. Baktıkça hayran oluyoruz. Gözlerimiz kamaşıyor. Ne kadar... Sonra bize anlatılıyor. Deniyor ki işte bunlar mesela işte bir e, batılı Alman diyelim şöyle çalışır. Bir Alman böyle çalışır. Disiplin çalışır. İşte haksızlık yapmaz. Bize artık onların kendi günlük yaşantıları bile bizim gözümüze ideal sistem olarak gelmeye başlıyor. Ve biz kendi kendimizi sadece Türkiye açısından değil, bütün dünyadaki milletler aşağı yukarı bu durumda yani. Biz şöyle kötüyüz, biz iyi yapamıyoruz, biz bilemiyoruz. Onlar zaten iyi insanlar. Doğuştan sanki bir üstün varlık olarak yaratılmışlar. Halbuki arka tarafına baktığımızda bu zenginlik, bu bilimsel gelişmelerin temelinde milyonlarca insanın kanı var. Roger Garaudy diye bir adam var. Sonradan Müslüman olma, büyük bir mütefekkir, filozof Fransız. Onun bir kitabında okumuştum. Ne diyordu?
Sadece on dokuzuncu yüzyılda Amerika'da yüz elli milyon insan katlettiler diyor. Kim bunlar? İşte çoğunluğu İngiltere'den, İspanyol, efendime söyleyeyim, Portekiz, Fransız, tamamı Avrupa kıtasından oraya giden insanlar. Yeni bir kıta bulmuşlar kendilerine göre. Bak bulmuşlar diyoruz bak. Biz bu lafla koyduk. Bulmak ne demek? Ya orada insanlar yaşıyor. Hayır, batılı bulmadığı zaman orası bulunmuş olmuyor. Coğrafi keşif diyorsun. Gidiyorsun bin dört yüz doksan iki tarihinde Amerika'yı keşfediyorsun. Keşif niye? Orada yaşayan insanlar var. Onlar keşfetmiş senden önce. Hayır. Onlar keşfetmiş. Onlar insan kategorisinde bile değil. Biz keşfedersek keşfetmiş oluyoruz. Bakın kavram ne kadar yerli yerine oturuyor. Peki gittiklerinde oranın yerlileri kim bunlar? Kızılderili, İnka, Aztek, Maya, daha başka işte yani ismini bildiğimiz bilemediğimiz pek çok yerli. Bugün artık birçoğunun hiçbir numunesi bile kalmadı da Kızılderili gibi, aborjinler gibi bir kısımlarının artık az miktarda, az sayıda insanları kaldı. Çok da bunları kötü karşılamamışlar aslında. Yani dışarıdan insan gelmiş. O, insan, o insanlar insan. Yani inançlarını, medeniyetlerini olduğuna dair doğru bir bilgiye sahibi de değiliz. Mesela bunu da yapmamışlar. Bugün işte özellikle Güney Amerika'da piramide benzer o kadar ilginç ve güzel yapılar var. Ee, bunların ne olduğu ile ilgili herhangi bir fikir yok. Bunu tanıtmamışlar. Halbuki orada ne medeniyetler vardı. Biz bunu bilmiyoruz. Sadece Amerikalıların orada yapmış oldukları biz kendilerine göre iyilik ve medeniyetleri biliyoruz. Kendilerini güzel karşılamışlar, ikramlarda bulunmuşlar ama bunlar ne yapmış? Demiş ki bu kadar insan biz ne yapacağız yani? Bunları yok etmemiz lazım. Öldürmeye başlamışlar. Yani sayıyla öldürmeye yetmedikleri için onların bağışık olmadıkları mesela çiçek hastalığı gibi, kızamık hastalığı gibi güya onlara yardım maksadıyla gönderilmiş battaniyeler, elbiseler vesairelerle bulaştırılarak götürülmüş e, bulaşıcı hastalıklar yoluyla da yüz yıl boyunca sadece on dokuzuncu yüzyılda, öncesi ve sonrasını belki beş yüz milyonu bulmuştur. Sayılarını tam olarak bilen de yok. Milyonlarca insanı yok etmişler. Ve onların memleketlerine yerleşip buradan güya insanlığın ileri boyutuna varan bir e, medeniyet kurmayı kendilerine hak olarak görmüşler. Tarihleri o kadar ağır sömürü şeylerle dolu ki, e, katliamlarıyla dolu ki, bak, internette hala fotoğraflarını görebilirsiniz. İşte tarlada çalıştırıyor mesela, işte Afrika'dan e, getirdikleri milyonlarca insanı tarlası çalıştırıyor. Yani köle bu. Yani e, hayvandan daha da aşağı muamelede bulunuyorlar. E, Ağızlarına ağızlık takmışlar yemesinler o meyvelerden, sebzelerden. O görüntüleri de görmüşsünüzdür. Hasbelkader çocuklardan veya nefsine şey yapamayıp yiyenler vesaire olursa onlar ben fotoğraflarını gördüm. Hakikaten hala aklımdan da gitmez. Kollarını kesiyor. Bir daha yemesin diye.
İkinci, ikinci Leopold, evet.
Yediği şey efendim öyle öyle değil mi?
İkinci Leopold. Belçika kralı.
Evet. Hakikaten böyle. Topluyorlar insanları. Diyorlar ki biz bunlarla ilgili ne yapalım? Bundan para kazanalım. E, hayvanat bahçeleri bin dokuz yüz elliler altmışlara kadar var olan bir şey bu Amerika'da. Gezdiriyorlar aynı işte nasıl affedersiniz maymunlara, diğer hayvanları sirklerde gördüğümüz şekliyle insanları, bunlar başka insanlar. İşte e, dünyanın değişik yerlerinden getirdikleri bize benzemeyen, beyaz ırktan olmayan insanlar diye ne yapıyorlar? Sergiliyorlar. Milyonlarca insanı öldürmüşler. İnsan bunları saklar değil mi? Saklama da yok. Mesela o kafataslarından oluşan o dağ gibi kafataslarını yine sergileyerek bunu da müze yapıp bundan yine ayrıca para kazanıyorlar. Çok enteresan bir, ama baktığımızda e, genel olarak işte İslam dünyası, e, o özellikle Orta Doğu insanlarının ne diyorlar? E, vahşi, sürekli birbirlerini bombalayan, sürekli birbirleriyle savaşan. Halbuki bu işte on dokuzuncu yirminci yüzyılda toplam Batılıların kendi işlerinde bile çıkarttığı savaşlar da dahil olmak üzere yaptıkları bu katliamlar, soykırımlar insanlık tarihinin tamamı da yapılan katliamlardan daha fazladır. Sayı olarak kıyas bile kabul edilemez yani. Yani önceden böyle hani şey yok, yani ateşli silahlar yok, bombalar yok, hele kimyasal nükleer silahlar yok. Bir insan kılıçla ne kadar insan öldürebilir ki yani? Ama bizim gözümüze baktığımızda tarihteki falanca kişinin bugün hala dünyanın en vahşi insanı olarak kafamızda bizim bile canlandırıyor olabilirler yani. Halbuki Amerikalıların bin dokuz yüz işte İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'da iki tane bombalar var biliyorsunuz. Birinde yüz kırk bin, birinde iki yüz elli bin civarında insan, o anda ölenler insanlar yani. O atom bombasında ölenler. Daha sonraki etkileri, bugünkü etkileri hala devam ediyor. Yani o çok büyük bir felaket. Ve sonuçta Japonya'yı bununla yenmiş kabul ediliyorlar. Bundan dolayı üzerlerinde en ufak bir şey de yok. Yani bir öz eleştiri, ya biz niye böyle yaptık diyor. Onlar çünkü dünyayı yok edebilirler. Çünkü onlar dünyanın efendisi. İnsan hakları, efendime söyleyeyim çocuk hakları, e, demokrasi, özgürlük, o kadar büyük laflar var ki bütün bunların tamamı kendileri için. Bu başkalarını o kategoriye soktukları için değil. İşte bugün çok ağır bir şekilde hala yaşamaya devam ettiğimiz Filistin Soykırımına bakalım. Yani niye madem bu kavramlar var? Neden burada bu işlemiyor? Çünkü o kafasında onu insan olarak görmüyor. Yani insan dediğin şey kategorik olarak böyle e, Yahudi, Hristiyan ve beyaz olmalı. Diğerleri, diğer ırklar, e, yani sadece Afrikalılar değil, yani Avrupa'nın dışındakilerin tamamını kendi ırklarının dışında kabul ettikleri için insan kategorisine girmiyor. Dolayısıyla onlar herhangi bir insan hakları kavramından yararlanma hakkına da sahip değiller. Eğer bu son soykırım olmamış olsaydı ki hala bence o psikolojik eşik aşılamamış, aşılabilmiş değil. Dünyanın gözünde yetmiş yıldır elinde hiçbir silah, hiçbir güç olmadığı halde öldürülen Filistinliler vahşi, Yahudiler medeni olarak görülecekti. Neden? Çünkü bilim tarihini açın okuyun. Özellikle propaganda da o yöndedir. Bilimsel araştırmalar yapan insanların kahir ekseriyeti, çok büyük çoğunluğu Yahudilerden oluşur. Bize şunu verirler. Yahudi dediğin alim olur, araştırıcı olur, medeni olur. Bunlar kim? Bunlar, bunlar vahşi zaten. Ki inançları da bu yönde. Antiparantez bunu da belirteyim. Yani bu sadece siyasal siyonizm meselesi değil. Teolojik olarak inandıkları, yani tahrif ettikleri Tevrat'tan da kaynaklanan inançları da bu yönde. Kendilerini insanüstü, insan kategorik olarak insan, diğerlerini, bunu söylediler bile yani, belki röportajlarda görmüşsünüzdür. Bunlar insanla hayvan arasında bir varlık diye bunu ifade ediyorlar. Dolayısıyla bu bakış açısı halen devam ediyor. Ve bugün geldikleri nokta şu, iki isimden bahsedeyim size. Medeniyetler çatışması ve tarihin sonu tezi diye bir fikir tartışıldı. Son otuz yılda en çok konuşulan felsefi konuların başında gelir bu. Yani siyaset, uluslararası ilişkilerin değerlendirildiği iki ana konudur. İkisi de Amerika'da yaşayan, zannediyorum ikisi de Harvard Üniversitesi'nden Francis Fukuyama ve Samuel Huntington diye iki tane adam. Birisi diyor ki medeniyetler çatışması olacak. Bu kavram nereden çıkıyor ortaya? Bu kavram bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra ortada bir dünyada bir başsızlık söz konusu oldu. Yani iki başlık vardı biliyorsunuz. Ya küresel sistem, şunu önce ifade edeyim. Birinci Dünya Savaşı'nda bir küresel sistem oluşturuldu. Bu İkinci Dünya Savaşı ile birlikte revize edildi. Birinci Dünya Savaşı'nda oluşturulan küresel sistem tamamen Batılılar üzerinde kuruldu ama bir taraftan da Rusya çıkmış ortaya e, ve ona uygun, ona uyan devletlerle birlikte bir komünizm, e, sosyalizm furyası ortaya çıkınca dünyayı iki kutuplu hale getirdiler. Aslında en tepede orada bile bir uyuşma var. Yani dünyayı paylaşmışlar kendi aralarında. Birinci Dünya Savaşı'nda e, imparatorlukları, krallıkları ortadan kaldırdılar ama kimi? Sadece Rus İmparatorluğu'nu ve Osmanlı İmparatorluğu'nu kaldırdılar. Peki başka? Ama İngilizlerin krallığı hala duruyor.
Fransa haricinde e, şeyin Avrupa'nın hemen hemen bütün devletlerinde krallar hala devam ediyor. Monarşi devam ediyor, prensler devam ediyor ama doğuya geldiğinde bu insan haklarına uygun değil. Böyle bir şey olamaz. Birinci Dünya Savaşı'nda böyle bir, bu burjuvazinin, yani Fransız devrimiyle beraber devam eden burjuvazinin bir devamıydı. Burjuvazi sınıfı ortaya çıktı. Bütün dünya artık kapitalizme ulaştı. İkinci Dünya kapitalizmden sonra ona bir e, tepki, ona bir tartışma olarak da komünizm ortaya çıktıktan sonra da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da iki kutuplu bir dünya ortaya koydular. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde e, Sovyetler Birliği yıkılınca da ortada bir kaos, bir karmaşa ortaya çıktı ve bu sefer de kendilerine düşman olarak da İslam'ı ortaya koydular biliyorsunuz. Böyle bir ortamda otuz yıldan beri insanların kafasında tartışılan şey şudur. Huntington'ın ortaya koyduğu medeniyetler çatışması. Yani biraz önce bahsetmiş olduğum bu vahşi Batı medeniyetinin karşısında herhangi bir medeniyet yok. Buna rakip olabilecek, dünyayı doğru düzgün idare edebilecek bir medeniyet söz konusu değil. Ama başını kaldırabilecek unsurlar var. Mesela İslam, mesela Çin. Bunu kendilerine göre bir alternatif olarak görüyor. Çünkü kendilerinden önce dünyada var olan bazı medeniyetler var. Özellikle de en yakını olan İslam medeniyeti. Biraz önce o konuya, biraz sonra o konuya geleceğim. Diyor ki İslam asla Batı medeniyetine karşı gelebilecek, alternatif olabilecek bir paket, bir idari sistem, bir kültürel iktidar sunamaz. Ama tehlikeli. Çünkü küresel iddiası var. Çünkü sadece bir bölgeye, sadece bir kavme gelmiş bir din değil. Bütün dünyaya, üstelik devletle birlikte, bir devlet sistemiyle, bir iktidar sistemiyle birlikte bir öneri getiren bir sistem. Dolayısıyla buna karşı biz müteyakkız olmamız lazım diyerek bir fikir geliştiriyor. Ve bunun arkasından da tarihin sonu e, diye bir fikir ortaya atılıyor. Francis Fukuyama diye bir adam. İsminden de anlaşılacağı üzere aslında kendisi Japondur. Ama artık Amerikalılaşmış. Üniversitede kalmış. Oranın artık en değerli profesörlerinden bir tanesi haline geldi. Diyor ki artık dünya tarihin sonu gelmiştir. Bundan ötesi yok. Halbuki bu tartışılır. Allah bilir ne olduğunu, ne olmayacağını. Ama bakış açıları bahsettim ya. İlkelden gelişmişe doğru en tepeye geldik. Buradan daha ilerisi yok. Bize karşı gelebilecek kimse yok. Adamlar bu fikirde. Bu fikrin dünya çapında gerçekleştirilebilmesi için de e, gerekenleri yapıp biraz önce bahsetmiş olduğum Birleşmiş Milletler, Sağlık Örgütü, şu bu vesaire yüzlerce teşkilatı da buna destekçi unsur olarak e, ne yapıyorlar? E, değerlendiriyorlar. Bunlarla birlikte bütün dünyayı kontrol altına almaya çalışıyorlar. Üniversiteleri de, araştırmaları da, dünyadaki bütün şirketleri de e, bunun için çalışıyor.